Merhaba çocuklar. Hayat Bilgisi dersinde beraberiz. Bugün sizlerle Hayat Bilgisi dersinde ülkemizde hayat ünitesinden şu ana kadar işlediğimiz konulardan soru çözümü yapacağız. Şu ana kadar hangi konular işlemiştik ona bir bakalım. Ülkemiz, bayrağımız ve İstiklal Marşı, Atatürk'ün çocukluğu, milli ve dini bayramlarımız, kültürel miras, farklı kültürlere saygı konularını işlemiştik. Hazırsanız şimdi bu konularla ilgili soru çözelim. Birinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri bayrağımızla ilgili doğru bilgidir? Evet, yukarıda 3 tane bilgi var. Bunlardan hangisi bayrağımızla ilgili doğru? Bakalım. Üçgen bağımsızlığımızın sembolüdür. Bayrağımız bağımsızlığın sembolüdür, değil mi? Bu doğru. Kare beyaz zemin üzerine kırmızı ay ve yıldızdan oluşmaktadır. Doğru mu? Bayrağımızın zemini beyaz mı? Değil, değil mi? Bayrağımızın zemini kırmızı. Ay ve yıldız beyazdır. Bu bilgi yanlış. Yıldıza bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eder. Bayrağımız devletimizi temsil eder, değil mi? Bu bilgi de doğru. Hangi ikisi doğru oldu? Üçgen ve yıldız. Yani B şıkkındaki bilgiler doğrudur dedim, işaretledim. Evet, ikinci soruya geçelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Atatürk Selanik'te doğdu. Doğru değil mi? Atatürk'ün doğum yeri Selanik'ti. B. Annesinin isteği ile ilk önce Şems Efendi İlkokulu'na gitti. Atatürk'ün ilk gittiği okul neydi? Şems Efendi değildi, değil mi? Neresiydi? Mahalle mektebiydi. Şems Efendi İlkokulu'na babasının isteğiyle gidiyordu ayrı zamanda. Bu bilgi yanlıştır dedik. Ama yine de C'yi de bakalım biz. Babası ölünce annesi ve kız kardeşiyle dayısının çiftliğine gitti. Bu bilgi de doğru değil mi? Hangisi yanlış? B şıkkı yanlıştır. Evet, diğer soruya bakalım.
Aşağıdaki milli bayramlarımızdan hangisi yukarıda verilen günlerden birinde kutlanmaz? Kutlanmaz, buraya dikkat edelim. Evet, A şıkkındaki bayramımıza bakalım. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ne zaman kutlanır çocuklar? 23 Nisan'da kutlanır değil mi? 23 Nisan bu tarih var. Ve A'da var. İkinci bayramımıza bakalım, B'ye bakalım. Cumhuriyet Bayramı ne zaman kutlanır? 29 Ekim'de kutlanır. Yukarıdaki tarihlerden biri mi bu? Değil. 29 Ekim tarihi yok. C'ye bakalım. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı ne zaman kutlanır? 19 Mayıs'ta kutlanır değil mi? Bu bayramımızın da tarihi var. Hangi bayramımızın tarihi yok? B şıkkı Cumhuriyet Bayramımızın tarihi yukarıda verilmemiş. Evet, diğer soruya bakalım. Yukarıdaki şemanın doğru çıkışında hangi şekil vardır? Evet, bir kavram haritası. Doğru çıkış neresi? Ona bakacağız. Birinci bilgiye bakalım. Dini bayramlarımızda sınıfları süsler, şiirler okur ve geçmişimizle gururlanırız. Dini bayramımızda sınıflarımızı süsler miyiz çocuklar? Doğru mu yanlış mı? Yanlış değil mi? Biz milli bayramlarımızda sınıflarımızı süsleriz. Yani yanlış, bu taraftan ilerliyoruz. Dini bayramlarımız Ramazan bayramı ve Kurban bayramı olmak üzere iki tanedir. Doğru mu? Dini bayramlarımız iki tane değil mi? Ramazan ve Kurban Bayramı. Doğru şık. Nereye çıkış, hangi çıkışa ulaştık çocuklar? Üçgen çıkışına ulaştık değil mi? B'yi işaretledim. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ülkemize göç eden kişilere karşı anlayışlı olmalıyız. Ülkemize çeşitli ülkelerden farklı nedenlerle gelmiş kişiler var değil mi çocuklar? Savaştan kaçıp gelenler var. Sonra ekonomik sıkıntılardan dolayı ülkemize gelenler var. Biz onlara ne yapacağız? Anlayışla karşılık vereceğiz. Onları anlayışla karşılayacağız. Bu ifade doğrudur. Yabancı kültüre sahip kişilerle ilgilenmemeliyiz. Bu doğru olur mu çocuklar? Doğru olmaz değil mi? Yabancı kültürlere, kültürü bizden farklı da olsa onlarla ilgileneceğiz. Onlara saygı göstereceğiz. Bu ifade yanlıştır. Ama yine de C şıkkını da okuyalım. Oturduğumuz yere zorunlu olarak göç edenlere maddi ve manevi destek olmalıyız. Evet, dediğimiz gibi bak, dışarıdan gelen ülkelerden, farklı ülkelerden gelen çocuklar var, kişiler var. Biz onlara ne yapacağız? Yardımcı olacağız. Maddi ve manevi onlara yardımcı olacağız. Bu ifade de doğru.
Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olmak üzere iki tane ne vardır çocuklar? Dini bayramımız vardır değil mi? Buraya dini yazdım. Dini bayramımız vardır. İkinci cümleye bakalım. Dini bayramlarda aile büyükleri, akrabalar ve komşular ne yapılır? Ziyaret edilir değil mi? Ziyaret edilir. Üçüncü cümleme bakalım. Nokta nokta ilk başta bulmamız gereken kelime var. Sevgi, saygı, dayanışma ve hoşgörünün ön plana çıktığı günlerdir. Hangi günler çocuklar? Dini bayramlar değil mi? Dini bayramlar, sevgi, saygı, dayanışma ve hoşgörünün ön plana çıktığı günlerdir. Evet, diğer cümlemize bakalım. Oradaki eksik olan kelimeyi bulalım. Koyun, keçi ve sığır gibi hayvanlar satın alınır. Bu hayvanların etleri ihtiyaç sahibi, akraba ve komşulara dağıtılır. Evet, bu yaptığımız faaliyetler ne zaman yapılır çocuklar? Kurban Bayramı'nda yapılır değil mi? Kurban Bayramı'nda. Kurban Bayramı'nda koyun, keçi, sığır gibi hayvanlar satın alınır. Bu hayvanların etleri ihtiyaç sahibi, akraba ve komşulara dağıtılır. Evet, diğer cümlemizi tamamlayalım. Şeker, lokum, çikolata ve kolonya ikramı nokta nokta vazgeçilmez ikramlarındandır. Neyin vazgeçilmez ikramlarındandır? Ramazan Bayramı'nın değil mi? Ramazan Bayramı'nın vazgeçilmez ikramlarındandır. Ramazan Bayramı nedir çocuklar? Veya Kurban Bayramı, dini ve milli bayramlar özel isimdir ve kendisinden sonra gelen ekler nasıl ayrılır? Kesme işaretiyle ayrılır. Ve son boşluk doldurma sorum. Dini bayramlarda dargınlar barışır, nokta nokta söz ve davranışlardan kaçınılır. Ne diyebiliriz oraya? Kırıcı söz ve davranışlardan kaçınılır değil mi? Dini bayramlarımız birlik ve beraberliğin olduğu günlerdir. Küsler, dargınlar barışır, birbirimize kırıcı sözler söylemeyiz. Aslında hiçbir zaman söylememiz gerekir ama bayramlarda daha dikkatli olmalıyız bu konuda. Evet, diğer sorularımıza bakalım çocuklar.
Evet, doğru yanlış sorularım. Doğru bilgilerin kutucuğunu yeşile, yanlış bilgilerin kutucuğunu kırmızıya boyayalım. Evet, bakalım ifadelere hangileri doğru, hangileri yeşil. Ona göre boyamalarımızı yapalım. Birinci ifade. Kültürel ögeler geçmişten günümüze kalan değerlerimizdir. Doğru mu? Doğru değil mi? Kültürel ögelerimiz geçmişten günümüze bize bir mirastır çocuklar. Doğrudur. Yeşile boyadım. İkinci ifadeye bakalım. Gelenek ve görenekler yemek, giyim, kuşam, müzik ve folklor kültürel miras ögesidir. Bunlar da doğru değil mi çocuklar? Üçüncü ifadeye bakalım. Her yörenin kendine özgü kültürel ögesi vardır. Evet çocuklar, her yörede, gittiğimiz her yerde farklı farklı kültürel ögeler olabilir değil mi? Rize'de farklı bir kültür varken Van'da farklı bir kültür olabilir veya Konya'da farklı bir kültür olabilir. Bu ifade de doğrudur. Dördüncü ifadeye bakalım. Karadeniz bölgesinde halay, Doğu Anadolu bölgesinde horon oynanır. Doğru mu? Karadeniz bölgesinde oynanan folklor nedir? Horondur değil mi? Horon. Burada yanlış verilmiş. Doğu Anadolu'da halay olması gerekiyordu. Karadeniz'de horon olması gerekiyordu. Bu ifade yanlış bir ifadedir. Diğer soruya bakalım. Diğer ifadeye. Kayseri baklavası Gaziantep mantısı ile ünlüdür. Doğru mu? Bu da yanlış değil mi? Kayseri'nin neyi meşhurdu? Mantısı meşhurdu. Gaziantep'in baklavası meşhurdu. Burada da yanlış bir bilgi verilmiş. Nasrettin Hoca fıkraları Hacivat ve Karagöz oyunu eğlencelidir. Doğru mu? Doğru değil mi? Bu ifademiz de doğru. Ülkemizin her yerinde kına geceleri ve sünnet düğünleri aynı yapılır. Aynı mı yapılır çocuklar? Ağrı'daki bir düğünle İzmir'deki bir düğün aynı olabilir mi? Olamaz değil mi? Farklı yörelerde farklı kültürler vardır. Farklı gelenek görenekler vardır. Bu ifademiz de yanlıştır.
Son ifadem, Balıkesir höşmerimi Kahramanmaraş dondurması ile bilinir. Doğru mu? Doğrudur değil mi? Balıkesir'in höşmerim tatlısı meşhurdur. Kahramanmaraş'ın da dondurması meşhurdur. Bu ifade de doğrudur dedik, işaretledik. Evet çocuklar, soru çözümümüz bu kadar. Sizlere burada bir ödev vermek istiyorum. Sizler de Konya'nın kültürü ile ilgili bir yazı yazmanızı istiyorum. Kısa bir yazı olmasını istiyorum. Yemek kültürü, gelenek ve görenekleriyle ilgili Konya ile ilgili bir araştırma yapmanızı istiyorum. Hoşça kalın.